Herkese merhaba arkadaşlar. Şu gördüğünüz iki çöp torbası dolusu boş şişe şu anda benim bütçem. Ne yapacağım bunlarla? Hemen gidip alışveriş yapacağım. Bakalım bu kadar şişeyle neler alabileceğim? Bu kadar şişenin parasal değeri nedir? Hep birlikte göreceğiz. Almanya'da bütün süpermarketlerin önünde böyle şişeleri paraya dönüştürebileceğim bir otomat bulunuyor ve şimdi buradan geri dönüşümü sağlayacağım. Ardından ne yapacağım? Para fişimi alıp onunla istersem alışveriş yapacağım, istersem de direkt paramı alabileceğim. Şimdi sıradayım. Hem şişeleri otomata atıp hem de video çekemeyeceğim için bu kısmı atlamak zorunda kaldım. Bütün şişelerin değeri yirmi euro yetmiş beş sent tuttu arkadaşlar ve bu yirmi euro yetmiş beş sentle alışveriş başlasın. iki kilo mandalina alıyorum arkadaşlar. iki kilosu dört euro. dört yüz gramlık mantarlardan alıyorum. Bu da bir kırk dokuz. Şu tek kalan marulu yüzde elli indirim yapmışlar. Hemen bunu da alıyorum. yetmiş beş sent de buraya vereceğiz. Yılın ilk laleleri gelmeye başladı. Şu beyaz laleyi gözüme kestirdim. Bunun da demeti iki euroymuş. bir doksan dokuz, bunu da alıyorum. Kruvasanlar bu hafta otuz dokuz sente indirimdeymiş. Bizde akşam indirimi yüzde elli yapmışlar. Bundan da alacağım. Sabah çocukların beslenmesine de pratik olur. Hemen iki tane de bundan alıyorum. İki pakette tam yağlı taze süt alıyorum arkadaşlar. Tanesi bir yetmiş dokuz. Şöyle iki tanesini de alıyorum. İki pakette mozzarella alıyorum. Onun da tanesi seksen beş sent. Şu beyaz sirkeyi alıyorum arkadaşlar. Bunun da fiyatı elli dokuz sent. Şu patates püresi tozunu alacağım. Bunun da fiyatı bir yirmi dokuz. İki pakette yulaf alıyorum arkadaşlar. Tanesi bir yirmi dokuzmuş. Bir tane şu turuncu paketliden aldım. Bir tane de maviden alıyorum. Bir tane de şu kahve sütlerinden alıyorum. Bunun da fiyatı doksan beş sent. Almanya'da kahve tüketimi çok yaygın olduğu için kahve sütü de çok yaygın. Yani süt tozu kullanımı neredeyse hiç yok gibi. Bakın şu, e, süt yumuşatıcısı tozu, işte süt tozu dediğimiz şey. Bunların hepsi kahve sütü. Bence en kullanışlısı bu ama. Aç bitir paketi gibi. Burası neredeyse yirmi euro civarında arkadaşlar. Ee, bizim ne kadar paramız vardı? yirmi euro yetmiş beş sent vardı. Bakalım eğer paramız yetmezse üzerine ödeyeceğiz. Eğer paramız artarsa üzerine alacağız. Kasaya geçiyorum şimdi.
Ve boş şişelerden aldığım fişleri de kasaya bıraktım ürünlerin yanına. Bakalım ödeme nasıl olacak, nasıl sonuçlanacak? Kasiyer en başta fişleri okuttuğu için ilk durumda market bana borçlu çıkıyor arkadaşlar. Ama aldığım her ürün geçtikçe de borç tek tek ödeniyor. Son durumda aldığım ürünler on dokuz euro on üç sent tuttu ve bir euro altmış iki sente tekrar üste aldım. Bence bu sistemin bir an önce Türkiye'ye gelmesi lazım ki çevre çöplerden kurtulsun ve geri dönüşüm de sağlansın. Bu benim düşüncem. Haftaya yepyeni bir konuyla tekrar görüşebilmek umuduyla arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.